Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugünkü yasaeng setinin çıtalara verilip anasız bir kovana verilerek başlatmak. Ana arıyı hapsettiğimiz bugün dördüncü günü. Bugün nasip olursa transferimizi yapacağız. Evet. Ana arıyı görüyorsunuz. Göster. Bak. Yakına yakına. Kafkas ırkı bir anamız. Şuradan tutalım. Hadi kızım. Evet. Tamam. Evet, dağıtımını bakıyoruz. Arkadaşlar buradaki önemli kural yavrunun çatlamış olması. Onun için mesela bu değil, çatlamamış. Bu da çatlamamış. Bu boş. Evet. Böyle bir aparatı var arkadaşlar. Ve setlerin içerisinde bence en güzeli. Şu şekilde takıyoruz. Hiç fire vermeyen bir set. Evet, bu da çatlamamış. Şimdi ana arı farklı farklı zamanlarda yavru attığı için her yumurta aynısı olmuyor. Mesela bunu atmamış. Bu da çatlamamış.
Larva transferinden daha kaliteli analar çıkıyor arkadaşlar bu setle. Çünkü larva transferinde kaşıkla alırken kuru kuruya aşılasak da ıslak da aşılasak bunda direkt sütüyle beraber ve larvaya dokunmadan yapıldığı için daha güzel, daha kaliteli anaların çıktığı uzmanlar tarafından söylenmekte. Geçmiş. Arkadaşlar bunu şeye koyduktan sonra, ana arıyı koyduktan, içine hapsettikten sonra eğer ilk gün yumurtlayacaksa, yumurtluyorsa dördüncü günü yani 72 saat sonra transferini vereceğimiz kovanlara bu şekilde transfer yapabiliyoruz.
Aslında her arıcının yapabileceği bir şey. Öyle çok bir zorluğu yok. Sadece işleyişi bildikten sonra sıkıntı yok. Hangi yavruyu transfer edeceğini bildikten sonra bunlar. Ayrıca bu setle arı sütü de çok rahat üretiliyor arkadaşlar. Esas arı sütü üzerine Güney Kore'de üretilen bir sistem ve onlar Uzak Doğulular arı sütünde bu konuda bir numara. Yani hiç sıkıntısı olmayan 120 tane göz alan bir sistem. Tamam canım, burada kes. Arkadaşlar, dağıtımını yapmış olduğumuz yasaeng setinin tutma oranlarına bakacağız. Nasıl olduğunu göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar, ana arı transferini yaptıktan sonra besleme konusunda üzerinden kek ve şerbet eksik olmaması gerekiyor. Şimdi şu bölüm komple kek doldurmuştum burayı. Zaten az bir şey de kalmış. Bu başlatıcıda bitirmeyi normalde yapmıyoruz ama ben başlatıcıda bitirdim. Bu kısımda arkadaşlar şerbet. Ana arı yumurtaların dağıtımını yaptıktan sonra kek ve şerbetle yoğun bir şekilde bakım yapmamız gerekiyor. Şimdi çıtasını çekip Evet. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz haznelerin içi komple arı sütü. Ne kadar arı sütü doldurabiliyorsak ana arı da o kadar zaten kaliteli çıkıyor. Görüyorsunuz. Bunun içerisinden ben 10 tane falan yan taraftaki ana arı üretim kovanlarıma da sattığımız anaların yerine ana memelerini transfer ettim. Verdim onları. Evet arkadaşlar, bakın. Şu şekilde. Eğer ana arı üretmek isteyen arkadaşlar, kafasında öyle bir fikri olanlar varsa yasaeng setini tavsiye ederim. Çünkü ben diğer Nikot'la çalışıyorum. Nikot da var ama ondan daha verimli bir ana üretim seti. Yani ana arıyı koyduğun zaman aynı gün yumurtluyor. O konuda hiçbir sıkıntısı yok. Yani amatör olarak ana arı satmayacaksa vatandaş bundan alıp 30 tane 40 tane üretip analarını değiştirebilir. Yani her zaman dediğim gibi arıcılıkta en önemli şey ana arı. Dışa bağımlı olmayacaksın. İstediğiniz gibi ananızı üretip tekrar ister bölmelerde kullanın, ister kendi ana arılarınızı değiştirin. Göstermek istediğim sistem buydu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler arkadaşlar.